Hoşça kal, en sevdiğim yabancı. Sanırım artık yine yabancıyız ama bu kez anılarla. Benim için yaptığın her şey için teşekkür ederim. Biliyorum ki seni, gülüşünü, kokunu, gülümsemeni ve seninle ilgili her şeyi gerçekten özleyeceğim. Bir daha hiç karşılaşmazsak hayatının geri kalanında mutlu olmanı dilerim. Teşekkür ederim ve seni son kez seviyorum. Hayat bizi nereye götürürse götürsün, içimde bir parçam her zaman sana tutunacak. Belki başka bir hayatta, farklı gökyüzlerinin altında yeniden birbirimizi buluruz. O zamana kadar kendine iyi bak. Benim neredeyse sonsuzum. Sen benim güvenli alanımdın, huzurumdun, asla bırakmak zorunda kalacağımı düşünmediğim sıcaklıktın. Şimdi seni kalbimde taşıyorum. Zamanın belki de asla silemeyeceği sessiz bir sızıyla. Birbirimizin geçmişinde yavaşça silinirken beni hüzünle değil, bir zamanlar günlerimizi dolduran o aynı sevgiyle hatırlamanı dilerim. Ve eğer evren bizi bir gün yeniden karşılaştırırsa birbirimizi bir zamanlar her şeyimiz olduğumuzu bilerek, gülümseyerek selamlamayı umuyorum.